Herkese merhaba arkadaşlar. Halil, Zeynep ve Orhan'ı birlikte belki de görmedi. Ama Halil, Orhan'ın kaçmasına Zeynep'in yardım ettiğini öğrenecek. Halil öfkeden çılgına dönecek. Halil Zeynep'e çok kötü davranacak. Songül şeytanı Zeynep'i maalesef depoya götürecek. Songül Zeynep'e işkence edecek ve çok kötü şekilde dövecek. Zeynep şoka girecek. Songül senin Allah belanı versin, ellerin kırılsın. Songül'ün Zeynep'e bu şekilde davranmaya hiç ama hiç hakkı yok. Zeynep maalesef Halil'i korumaya çalışırken Zeynep yine herkes tarafından yanlış anlaşılacak. Yeter artık. Kimse daha fazla Zeynep'e zarar vermesin. Benim gibi düşünenler videoyu beğeni butonuna basarak beni yalnız bırakmasın lütfen. Maalesef Gülhan yürüyemeyecek ve tekerlekli sandalye kullanmak zorunda kalacak. Halil bu duruma çok üzülecek. Gülhan'ın durumuna üzülen Halil çok sinirlenecek. Halil hem Zeynep'ten hem de Orhan'dan intikam alacağına yemin edecek. Gülhan daha sonra Halil ile konuşacak ve Zeynep'ten Orhan hakkındaki gerçekleri gizlemesini kendisinin istediğini söyleyecek. Halil Gülhan'ın sözlerine şüpheyle bakacak. Ama Eren, Orhan'ın Zeynep'e yazdığı mektubu polislerden alacak. Eren bu mektubu Halil'e verecek. Halil Tülay'ın çığlık seslerini duyacak. Halil depo odasının kapısını kıracak ve Zeynep'i kurtaracak. Songül Zeynep'in bunu hak ettiğini söyleyecek. Halil Songül'ü durduracak ve Zeynep'i kucaklayarak oradan uzaklaştıracak. Maalesef Zeynep ağzı burnu kan içinde olacak. Sizler de değerli düşüncelerinizi bizimle paylaşmayı unutmayın lütfen.